Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Fikret'i uğurladık, yolcu ettik ve yeni çekim dedim şöyle bir başlayayım. Ne olur ne olmaz kış ayı. İleride şurada bir mardin uçuyor. Bizim Neco kardeşimizin olabilir ama onun biraz yan tarafına ak kanat ak kuyruk ya dönek ya da Bursa. Oraya indiğini gördüm. Çekim onun için başladım. Ne olur ne olmaz. Bir bakarsın kalkar gelir. Ama şu an hava eksilere düşmeye başladı. Ayaz kendini gösteriyor. Durmaya da bilirim. Durabilirim. Kuş kendini gösterirse zaten dururum da. Ne yapıyorsunuz? Haliniz nasıl? Bu kanadını düşürmüş arkadaşlar. Atmacanın vurduğuydu. Diğer bangomuz zaten <coughs> artık yok. Bunun da kanadında aksama başlamış. Şöyle sinekten inmeyen kuşumuz sete bile kalkamaz olmuş. Bu da ayağını vurmuş bir yere kalabalıkta yalpalıyor. Arkadaş nasıl bir şey ya o, nazar mı şey mi anlamıyorum. Kuşlar da ya kanatları tutuluyor ya ayağına bir şey oluyor, ya kaçıyor ya ölüyor. Nedir sizden çektiğim yav diye zerzenişte bulunabiliyorum arada sırada ama olsun. Ama hepsini teker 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 seviyorum. Rüzgar felaketleşti. 3 bango, 1 nudi kalktı turda. Mardin hala orada saydırıyor. O %99 ne canım? Öyle bir Mardin bu havada olduğu yerde kalmaz. Vay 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 vay. Heh, kar dökmeye başlıyor. Hazır Sedat da inmişken çatıda. Ben az daha takılayım diyordum. Dün iki tane kaçak benim tepemden geçiyor buradan ona iniyor. Ama yakalayamamış ayrı konu. Çatının ortasına diyor indi diyor. Çok güzeldi, mis çok bilmem ne. Yakalayamadım. Kalktı gitti diyor. Marifet indirmek değil, yakalamak Sedat. Benim de yakalayamadığım oluyor da. Öyle işte. Hadi. Rüzgar çoğaldı. İleriden de kuş kaldırdılar. Pusuya yattık bekliyoruz.
Şu kırmızı da tam ters tarafta duruyor. Tamam tamam, bu kadar yeter. Hepiniz kalkmayın zaten. Hepinizi istemiyorum. Şöyle bir iki taneniz kalkın yeter. Aferin, düzler kalkmış sadece. Ha, bir tane de beyaz kelebeğimiz kalkmış. Beyaz arka tepelerden biri. Hangisi? Erkeği. Dişisi yerde. Güzel uçuyorsunuz maşallah. Evet arkadaşlar. Bango Baska'nın güzelliği. Islık çalmadan şöyle sopayı dürtüyorsun. Hemen uçup gidiyor. Aa, papağan. Papağan geliyor arkadaşlar. Kümenin yanından ağrı geçti gitti. Bu arada bizim beyaz kelebek nereye gitti? Terse gitti. Hey, beyaz kelebek uzaklaştı. Şu an kümeye doğru da bir tane pal bir şey geliyor. Ben şunları bir aşağı çekeyim. İlerideki kümeden kuş ayrıldı geldi. Tüptaş çatısının bayağı bir zirvesinde. Benim kuşlar bayağı bayağı dikeldi. Heh, beyaz arka tepeyi gördüm. Geldi. Bayağı uzaklaştıydı. Gel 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 gel. O pal nereye gitti? Zirvede. Gidiyor. Gidiş yolunda. Bakalım erkek bir şey yapacak. Normalde yapmıyor biliyorum da. Nerede? Bu değil, bu değil, şu değil. Bu hiç değil. Evet. Beyaz erkek. Hoppa. Çat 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 kanadı koydu. Dişisini buldu. Top oldu geliyor. Hop. Hadi be, terse dönme be. Gel, gel. Maalesef arkadaşlar. Oo, elim kabloya takıldı. Hem power takılı hem mikrofon takılı. Elim otomatikman kablolara takılması normal. Hop. Ne yapıyorsun Bursa? Gel. Gel tatlış gel. Kar boşaltacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bayağı bir yarım saat, bir saattir yağmadı. Yani ben çatıya çıktıktan sonra tabii. Bayağı topladı. Şimdi biraz sonra da boşaltır. Rabbim neylerse güzel eyler. Sıkıntı yok. Bekleyecek bakalım. Beklemeye devam.
Arkadaşlar İstanbul'da kar esareti devam ediyor. Şu an alabildiğine her yer bembeyaz. İstanbul gelinliğini giydi. Ve havada martılardan başka kuş yok. Güvercinden başka kuş tanımam. Ama o da yok. Maalesef. Hadi siz de içeri girin. Kapanış. Yükleyecek bir şey bulamazsam arkadaşlar bu videoyu yüklerim. İyi, o kadar dondum ki konuşamıyorum. Gerçi ben sıcak havalarda da konuşamıyordum. Olsun. Gene de bir deneyeyim dedim. Şansımı. Hadi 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 hadi. Hop bak. Uf, fake yaptı gene çıktı o. He, sen bugün uçmadın. Doğru. Yavrunun üstüne eşi geçmiş. Bu kuşlar dışarıdayken yavrunun üstündeydi. Ama uçmayacaksın. Aferin. Çünkü neden? Yavru seni bekler. Evet, yemlerini de verdik arkadaşlar. Bıcırık yavrumuz da orada. İnşallah bu ayazda da sen de ölmezsin. Kuzucuklarım. Kendinize iyi bakın. İyi, iyi, güzel güzel. Allah'a emanet ettik bakalım. Işığı kapatmıyorum zaten. Sıkıntı yok. Ay ay. Şöyle bir daha bir bakayım. Görüş alanı bayağı bir düştü. Ay. Kuş görecek açımız maalesef. Şöyle bir son bir tur komple bir döndük. Baktık, ettik ve kesin karar. İniyorum arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefonunuz kontür.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.